Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoya hoş geldiniz. Ben Semata. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayınız arkadaşlar. Bu hesap benim ikinci hesabım arkadaşlar. Bunda dükkanda olan altın hafta paketini alacağım. Destek içerik üreticisi desteğini ben oyun gemisine veriyordum ama şu an değiştirmek istiyorum. Ustaya vereceğim. Usta yazacağım yani. Çok kişi kullanıyorum. Onur Bilge'yi kullanıyorum biliyorsunuz ki. Arada oyun gemisi yazıyorum ve şimdi ustaya destek vermeyi deneyeceğim bu sefer. O zaman teklifi alalım. on bir mega kutu, bin yedi yüz altın, yüz yirmi elmas. Şu an yirmi sekiz elmasım var benim. yüz kırk sekiz elmas ve Brawl Pass'ten de gelecek elmasım var. Tam ucu ucuna bu hesabımdan brawlpass açmamı sağlayacak bana. Bir de buradan kutum var. Bakalım hemen. Bir tane de burada mega kutum var. Bunu da açacağım. Yani toplamda on iki mega kutu açmış olacağım. Haydi hemen teklifi alalım. Evet, yüz yirmi elmasımı aldım. bin yedi yüz altınımı aldım. Ve sıra geldi mega kutulara. dört yazdı. Tabii benim öbür hesabıma dört yazsa kesin havalara uçardı. Muhtemelen iki karakter <laughs> vermiş olacaktı. Ve yanıp sönüyor. Acaba ne gelecek? Niye kastı oyun bu kadar ya ki? İnternetten mi acaba? Neyse. Yanıp sönüyor. Açıyorum, açıyorum, açıyorum ve oo, Tara'nın galiba bu. Evet. Tara'nın gölge desteği. Olsun. Aksesuar böyle başlayalım inşallah. Bütün kutulardan yıldız gücü, aksesuar ve karakter çıkar. Dokun yazısı çıkması gerekiyor. Dokun yazısı ha, çıktı. üç yazdı. iki. Tamam, bir dolu bir boş. Şimdi ikinci, aman, üçüncü mega kutumuz. Açıyorum. Karakter gelsin. üç. Tara ve Sütun'un güç puanları çıktı arkadaşlar. Şimdi sıradaki kutuyu açıyoruz. iki yazdı ya. <laughs> iki nedir? Mega kutusun sen ya. Mega kutuda iki yazmak nedir? Bu hesabımda bu arada yetmiş kademeyi tamamladıktan sonra brawlpass açmayı düşünüyorum. Ötekini de açmıştım zaten. Brawl Pass açma videosunu izlemeyenler kanalıma girip izleyebilirler. Ve açıyorum. iki yazdı yine.
Yanıp sönüyor. İki de yanıp sönüyor. Karakter mi geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Wow. Bu ne ya? Ben bunu... Aa, Sprout'un aksesuar bitkileşimi. Nasıl? Sprout'un aksesuarı çıktı. Bitkileşim diye bir aksesuarıymış. Onu da bakacağım, merak ettim. Ve bonus verdi. Sıradaki kutumuz kaç yazıyor? Bir yazdı. Tara'nın güç puanını verdi. Ve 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 bu kaçıncı acaba? yedi mi oldu? Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Oo. <laughs> Sadece altın verdi. Yanıp sönüyor. Ne kadar çok şey çıktı ya. Karakter mi geliyor? Karakter mi geliyor? Hayır. Kimin bu? Aa, Spike'ın yıldız gücü. Gübreleme. Spike süper özelliğini kullandığında özelliğin etki alanında kalarak saniyede sekiz yüz sağlık puanını yenilermiş. Tamam. Son iki kutu kaldı galiba. Şimdi açıyorum. Açıyorum. Bonus verdi. Olsun. Hiçbir şey vermesinden iyidir. Yine bonus verdi. Bu arada bayağı altın biriktirmiş oldum. Bitti mi acaba kutular? Aa, bir kutu daha var. Bir, iki, üç. Ne geliyor? <laughs> Sadece altın. Ve bitti. Bir tane mega kutum da burada var. Son mega kutumu açıyorum. Ve sonra gelen aksesuarlara bakalım hep beraber. Sadece altın. altı bin dört yüz kırk yedi altınım oldu bu arada. Hemen gelen aksesuarlara bakalım. Kimin? İlk önce Spike var burada. Spike'tan başlayalım. Yıldız gücü. Spike'ın yıldız gücü gelmiş. Bunu okumuştuk. Tamam. Şimdi şöyle inelim aşağı. Sprout'un neyi gelmiş? Bitkileşim. Sprout mevcut bitki duvarını yok eder. Ama süper gücü anında yeniden dolar. He. Attığı bitki duvarını basınca yok ediyormuş ama tekrar kullanabiliyormuşuz. Hemen dolduruyormuş ultisini. Bir tane daha yok muydu? Heh, Tara'nın geldi. Bu zaten artık çoğu biliyor, gölge desteği.
Başka yok. Şimdi karakterlerimizi yükseltelim. Ne yükseltelim? Sprout'u yükseltelim. Ve dokuzuncu seviye oldu. Şimdi bir de neyi yükseltsek? Pam'i yükseltelim. Bunu da yıldız gücünü açmış olduk böylelikle. Başka ne yükseltsek? Tara yükseltelim. Tara da dokuzuncu seviye oldu. Başka bence bu, bence bu kadar yeter arkadaşlar şimdilik. Altınım kalsın biraz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.